Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı gününüz olsun. Her nerede yaşanıyor veya yaşatılıyorsa. Bugün yeni bir konuyla beraber olacağız inşallah. İyi bir oyun kuşu nasıl olmalıdır? Tabii değerli dostlar, güzel insanlar. Ee, oyun kuşu denildiğinde akla taklacı kuşlar geliyor. Tabii taklacı kuşlar geldiğinde arkadaşlar, her takla atan kuş oyun kuşudur diye bir şey yok. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bunun döneği vardır, oyun, oyun kuşu değildir. Mesela e, kelebeği vardır. Bunlar da döner. Taklayı vurur veya çevirir. Bunlara biz oyun kuşu demeyiz. Oyun kuşunda bizim aradığımız nedir? Seferdir. İşte bir kuş şu pist denilen yerden kaldırıldığında arkadaşlar yalnız uçurulur. Kaldırıldığında kuş birkaç tane takla vurur. Sonra kendini gezmeye verecek. Anlatabiliyor muyum? Kuş gezecek. Bu şekilde bir tane atmışız, gez, geziyor arkadaşlar. Baş telekleri de yok. Arada sırada gelip bir şeyler yapıyor. Daha hazır değil. Bakın arkadaşlar. Evet. Kuş gezecek. Kuş en az kalktıktan sonra on beş yirmi dakika sonra sefere gelecek. Yani bir saatin içinde en az dört sefer, en azının diyorum arkadaşlar, dört sefer yapması gerekiyor. dört sefer yaptıktan sonra arkadaşlar, tabi bu kuşun sefer yaptığını, gerçekten güzel sefer yaptığını e, söylememizin e, bazı etkenleri var arkadaşlar. O mesela aranan noktalar var, unsurlar vardır. Seferde aranan noktalar en önemli nokta. Mesela kuş sefere geldiğinde arkadaşlar, kuş üç, en az üç metrenin arka, altına inecek. üç, üç metrenin altında indiği vakit taban tokatını vurup kanada binip aynı hızda aynı suratta kuş deparlı olacak, ataşlı olacak, suratlı olacak. Aranan yani özellik bu.
Eğer ki kuşta depar, sürat olmasa o zaman o yaptığı sefer e, bana göre sefer değildir arkadaşlar. Açık ve net. Çünkü sağda solda görüyoruz videolarda. Adamlar paylaşmışlar, kuş gidiyor. Fakat ölü ölü gidiyor. İsterse yüz metre gitsin. İsterse yüz tokat gitsin. Ama ölü ölü gittikten sonra değil mi? Dediğim gibi arkadaşlar, taban tokatı vurduğun, vurduğunda hızından ve sesinden hiçbir şey kaybetmeden dimdik gidecek. Dimdik, düz şekilde gitmesi gerekiyor. Yani çok af buyurun arkadaşlar, başı bir yerde, işte kuyruğu bir yerde oynamayacak. Düzgün gidecek. Mesela inşaat e, ipi, ipini biliyorsunuz değil mi? İnşaat yaparken o ipte hata olur ama bu hayvanda, oyun kuşunda düz git, yani sefer yaparken düz gidince hata olmaz arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yeni yeni bu başlıyor arkadaşlar. Kafa kaldırıyor. Tek uçuruyorum. Şimdi gezmeye vermiş kendini. Evet. İnşaat ipinde hata olur ama bu hayvanlarda hata olmaz. Yani gerçek oyun kuşunda. Aa, aradığımız üç şey vardır. Taban tokatı, orta ve kapatma. Tabii arayı aça aça gidecek. Yani yerinde saymayacak. Ne kadar uzun giderse o kadar makbul olur o kuş. Ne kadar bol tokatlı giderse o kadar makbul olur. Tabii bunları yaparken de aranan, deminki saydığım şeylerin olması gerekiyor. Bir, hedefe oynayacak. Başka yerde oynamayacak. Sağda solda oynamayacak. İki, gezecek. Sefer, seferinden sonra kaybolacak. Ha, geldikten sonra da e, bu dediklerimi yaparsa o zaman makbul bir kuştur arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşların uçurduğu uçurduğu kuşlara ben, benim sonsuz saygım var arkadaşlar. üç beş oynar, adam gibi oynar, baş tacıdır. Kuşun en, en makbul olanı yavruyken mesela kuş e, oynar. Fakat bir de şu e, şuna değinmek istiyorum. Kustuktan sonra kuş bırakır veya o oyunu bozar. Bu da makbul değildir. Yani sizin eğer ki bir kuştan bu kuştur demeniz için kuşun kesinlikle e, yuva görmesi gerekiyor, yavru görmesi gerekiyor. Eğer ki ondan sonra da e, bu dediklerimi yapıyorsa, dümdüz gidiyorsa, ateşli, deparlı gidiyorsa, a, suratlı gidiyorsa, taban tokatı varsa, yarım metrenin aşağısına iniyorsa, üst kapatmayı yapıyorsa, on beş, yirmi, yirmi beş metreye gidiyorsa, tabii ne kadar giderse o kadar kıymetli olur. O kuş baş tacıdır arkadaşlar.
Evet, e, bilmiyorum unuttuğum söylemekte veya katılmak istediğiniz bazı şeyler varsa e, söyleyebilirsiniz. Tabii kuşun kuş en önemli noktalardan birisi de kuş yerinden, şu pistten kalkacak, yerine de inecek. Tabii bazı arkadaşların kuşları mesela diyorlar ya kuş yapışmayacak. Peki bu yapışma olayı nasıl oluyor? Kuş gerçekten geldiği zaman en az bir selam verecek yani sonunda. Sonunda bir taklayı vurarsa, biraz da hafif harmanlarsa o kuş iyidir. Ama gerçek kuş yani oyunun oyundan sonra tabii yerinden kalkıp yerine inenin makbuldur da takla vura vura döne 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 etrafında taklayı vura vura inen kuş. Biz buna da harmanlama diyoruz arkadaşlar. Kuşlar yani kuş e, oyunundan sonra bir saat veya bir buçuk saat uçtuktan sonra gelip harmanlıya harmanlıya iniyorsa, e, iniyorsa o kuş güzel kuştur. Yani bunu besleyebiliriz. Şimdi değerli dostlar, güzel insanlar. Bazı insanlar diyor ki işte abi bizim kuşumuz oynuyor fakat üç tokat gidiyor. Yani e, bol tokat gitmiyor. Biz bunun için ne yapabiliriz? Veya işte biz daha uzun çekmesini istiyoruz veya e, bol tokatlı olmasını istiyoruz. Arkadaşlar e, bu bunu herkes istiyor. Fakat en büyük özellik e, çok değerli üstadım e, Mustafa Karabela'nın dediği gibi, onun e, sözlerine de imzamı basarım. Dediği gibi kuşun e, kanı çok önemlidir. Yani kuşun değişmeyen en büyük özelliği kanıdır. Anlatabiliyor muyum? Kanda varsa bu kuş bunu yapar. Kanında yoksa yapamaz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Tabii <clears throat> siz diyeceksiniz ki işte ben şuradan bir kuş alır, alırsam güzel süper bir kuş. E, şuradan da süper bir kuş alırsam, birbirine vurursam ben o istenilen düzeydeki kuşu çıkartırım. E buyurun o zaman çıkartın arkadaşlar. Eğer ki siz çıkarırsanız bilin ki herkes çıkartır. Yani demek istediğim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İki güzel süper kuştan Kuş düşseydi herkes de o zaman kuş olurdu. Hiç kimse de e, kuş e, şey yapmazdı yani, aramazdı. Anlatabiliyor muyum? E, kuş çıkıyor, oynamıyor. Kuş çıkıyor, sadece bel kırıyor. Kuş çıkıyor, sefere gelmiyor. Kuş çıkıyor, havada oynuyor. Kuş çıkıyor, yerinde sayıyor. Kuş çıkıyor, zevk vermiyor. Ağır ağır gidiyor. Depar yok, surat yok. E peki arkadaşlar, o zaman <laughs> siz eğer ki iyi süper iki süper kuştan, değişik yerlerden aldığınız kuşlar, kuşlardan siz süper kuş çıkartabiliyorsanız o zaman herkes çıkartır. Hiç kimse de bir arayış içinde olmaz arkadaşlar. İyi kuşun peşinde olmaz. Bu kadar zahmet de e, şey olmaz arkadaşlar. Yani bırakmaz. Evet arkadaşlar. Bağlamak istiyorum. Hepiniz baktığınız için size teşekkür ediyorum.